2017 model Fiat Egea 1.3 m.jet Easy olan aracımız beyaz renginde ve 94.000 kilometredir. Egea'nın bagaj hacmi ise 520 litredir. Güçlü duruşu ve konforlu yapısı ile tüm gözleri üzerine çeken Egea'nın dijital bilgi ve eğlence ekranı, fonksiyonel direksiyon simidi, yokuş kalkış desteği, cruise kontrolü, manuel kliması, aux, USB ve Bluetooth bağlantısı, elektrikli ön ve arka camları, elektrikli ayarlanır dış aynaları, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay2.com.tr'yi ziyaret edebilir veya 0532 313 0013 nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.